Palamut kalmadı ki.
125 lira ne kadar geliyor?
Hı?
125 olanlar ne kadar geliyor?
Bir kilo 100, bir kilo.
Palamut gitgide azalıyor. Son demlerini yaşıyor. İnsanlar buzluğa palamut koymak için şu an yarış vaziyetinde. İlerleyen zamanlarda palamut bitiyor, hamsi çoğalacak. İnşallah fiyatlar da ona göre olacak. Şu an tezgahımızda 150 lira Karadeniz, 250-300 lira arası Marmara hamsi tüketiliyor. Bunlar palamut bitince daha da düşecek, daha bollaşacak. O zaman insanlar daha da küçük balığa doğru yönelecek ve fiyatlarımız da ona göre daha düzgün olacak. Palamutun şu an tam buzluğa koyma dönemi. Koydunuz koydunuz, bir hafta 10 gün içinde artık palamut kendini kaybedecek.